Sosyal medyada yaptığı paylaşımla boşanma aşamasındaki eşi tarafından şiddete uğradığını belirterek yardım isteyen Fatma Yasak'ın çığlığı yanıt buldu sevgili izleyenler.
Ağlıyorum. Ağlarken tokat atıyor. Ağlama diye tokat atmaya başlıyor bu sefer de.
21 yaşındaki Fatma Yasak Esenyurt'ta yaşıyor. 2 yıldır evli olduğu kocası Alper Tasalı'dan türlü işkenceler gördü ve sonunda boşanmaya karar verdi. Sosyal medyada yazdı yardım çığlıklarını, sesini duyurmak istiyordu.
Evden çıktım. İş görüşmesi için oraya doğru gidiyordum. Tam karşıya geçecekken bir araç durdu ön tarafımda. İçinden o çıktı. Elindeki silahı görünce geri yürümeye başladım. Arabaya bin dedi. Hayır dedim o. Yanıma bir el ateş ederek araca bin dedim diye tekrarladı.
Fatma Yasak eşi tarafından ölüme götürülürken KADES ve polisten yardım istemeyi başardı.
Bin arabaya Fatma dedim ve bindim. Tam binerken Allah'tan telefondan hemen açtım. Kadese bastım 2-3 kez. Silivri'ye gidiyoruz dedi. Boş bir araziye çekeceğim. İlk önce sana sonra kendime dedi. Vuracağım dedi.
Polis onu aradığındaysa bahanesi hazırdı.
Aklıma iş görüşmesi geldi. Açtım, görüşmesine gelemiyorum ama haberiniz olsun dedim. Silivri'ye doğru gitmek zorundayım. Acil bir işim çıktı dedim.
Ama polisten gelen mesajı kocası fark edince genç kadın kendi başına kaldı.
İlk önce benim telefonum, sonra kendi telefonu attı. Telefonlar da gidince dedim Fatma tek başınasın artık. Oradan çıkıp geri geldik. Daha sonrasında aracı çektirdim kenara. Eve geldiğim gibi direkt polis aradım.